Merhaba arkadaşlar, ben Buse Sağer. Kanala, kanalıma hoş geldiniz. Bugün vlog ya da e, cover videolarından başka bir video çekeceğim. Bu bir ortak video olacak. Eylül Gülbin'le birlikte çekeceğiz. Kanalına buradan ulaşabilirsiniz ve abone olabilirsiniz. Zaten videonun devamını ondan öğreneceksiniz. Bugün benim için korkunç olan şeylerden bahsedeceğim. Ben nelerden mi korkarım? Birincisi, roller coaster'lar. Beni en çok korkutan şeylerden biridir. Çünkü ben e, fazla adrenaline dayanamam. Bu yüzden de çok fazla korkarım. Binemem. <laughs> Mümkün olduğunca binmemeye çalışırım ama çarpışan arabalar vesaire gibilerinden binerim. Başka nelerden korkarım? Karanlıklardan çok korkarım. Çünkü karanlık korkunç. Karanlıklardan korktuğum kadar öcülerden de korkarım. Karanlıklardan neden korkarım? E, herkes korkar. Çünkü gece hava karardığında sanki evde doğaüstü, doğaüstü insanların nasıl diyeyim böyle hayaletli vesaire şeylerin olacağından çok korkardım. O yüzden de karanlık beni her zaman korkutur. Yok oradan biri çıkacak, yok oradan e, kedi gözü ya da ne bileyim. İkincisi buydu. Üçüncüsü korku tünelleri. Tabii bu da karanlık ve korkunç öcüler çıkıyor. Dördüncüsü hmm, böcekler. Böceklerden de çok korkarım. Yerde bir kara fatma olsun, ne bileyim arı olsun. Ay. Başka ne olabilir? Sizlerin aklınıza ne geliyorsa aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. Örümcekler, tarantulalar, yılanlar. Başka bir şey aklıma gelmiyor. Benim korktuğum dört şey bu. Siz nelerden korkuyorsunuz? Ya da Eylül Gülbin nelerden korkuyor? Onu öğrenmek istiyorsanız senin olduğu yere, buraya tıklayabilir ya da aşağıda ya da buradaki linke tıklayabilirsiniz. Abone olmanız için gereken tek şey aşağıdaki butonlara basmak ya da buradaki butona basıp abone olabilirsiniz. Diğer videolarımı görmek için yine buraya basabilirsiniz ya da aşağıya bakabilirsiniz.
Sizi çok seviyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Cover videolarım için aşağıya tıklamanız yeterli. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar ben Gülbin. Bugün Cover Vlog Club benzeri değil de daha farklı ve ortak bir video çekeceğiz yine. Ve konumuz da korkular. En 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 çok korktuğum şey tabii ki örümcekler. Örümcekten Örümcekten ölesiye korkarım ve vardı bir örümcek oluyor ve çok korkuyorum. Hani fena çığlık atıyorum. Hani arkadaşlarım bile biliyor. Annem hele çok çok.